Bu Hazreti İbrahim'i Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bize kendisine şöyle dua ederken anlatıyor. Rabbiğfirli. Ya Rabbi önce beni mağfiret eyle. Önce kendisini anmış. Rabbiğfirli ve livalideyye. Ya Rabbi beni mağfiret et. Sonra anamı babamı mağfiret et. Öyle bizim gibi önce çocuklara gitmiyor. Allah Azze ve Celle anne babayı bize emretti. Onlar için dua etmemizi bize emretti. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا, de ki ya Rabbi sen bu ikisini esirge ya Rabbi. Öyle bir dua çocuklarımıza var mı? Ya Rabbi çocuklarımı esirge diye. Çünkü Cenab-ı Hak onun çocuklara yönelik esirgeyişi zaten kalbimize ilham etti. Onu istemsiz yapıyoruz. Her halükarda yapıyoruz. Onu sınavın bir parçası olarak değil, atamızı sınavın bir parçası olarak kıldı. Orayı kalbimize çocuklarda olduğu gibi değil, farklılaştırdı, yük gibi geliyor. Yüksünüyoruz, zor gibi geliyor. Sevgi yukarıdan aşağı doğru akıyor çünkü. Aşağıdan yukarı doğru değil. Ama bunun yönünü Allah'ın emri istikametinde aşağıdan yukarıya doğru çevirebilmek, bu has kulların işi. Evladı sever gibi anne babayı sevebilmek. Evladı öpüp koklar gibi anne babayı o son zamanında öpüp koklamak, kucaklamak, ihtiyaçlarını gidermek, her türlü kişisel bakımını çekinmeden, yüksünmeden yapabilmek ve sonra dönüp Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbi bunu sadece senin için yaptım. Biliyorsun ki babama duyduğum sevgi buna yetmez. Ona duyduğum bağlantı buna yetmez. Sen olmasaydın ben onları çoktan huzur evine bırakmış, kendi hayatımı kendi başıma yaşıyor olurdum. Ama değil mi ki sen benden bunu bekledin? Senin sevgini kazanmak üzere itina gösteriyorum, acele ediyorum, dikkatli davranıyorum. Sen din gününde, huzurunda bunu karşıma ameli salih olarak çıkar diye.